Hoş geldiniz. Bardak verdin mi? Benimkini aldın mı? Nasılsın Eylül'cüm? Teşekkürler Yasmin.
Ben sanırım bu yüzden artık.
Evet. Yani maşallah derseniz bir şey olacağını düşünmüyorum. Adasu, bizim nerede aşkım? Çok yedik, çok yedik, çok yedik. Çok yedik, çok yedik, çok yedik değil mi aşkım? Ha? Çok yedik, çok yedik. Teşekkürler. Yani Allah şükür bir problem yaşamadık. Hoş geldin Özmen. Adasu. Adasu. Kurdeleni takalım mı aşkım? Takalım mı kurdeleni? <laughs> Çok güzel oldun. Bak burada ne var? Adasının oyuncağı. Şimdiye kadar yaşamadın ne şimdiden sonra yaşamayacaksın anlamına gelmez. O zaman sen kendi çocuğuna öyle dikkatli davranırsın, yapmazsın. Herkesin kendi kararı. Benim çocuğum, ben kararlarını veriyorum. Sen de istemiyorsan çıkabilirsin. Amin, teşekkür ederiz. Aa Eylül geçmiş olsun. Bir şeyin var mı? Ya da su. Al anneciğim. Aa, evet işsiziz. Siz işsiz misiniz acaba? Teşekkürler, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bugün de millet fırtından dışarı çıkamıyor herhalde, bize mi sarılıyor? Öperim olur birazdan da öpünce böyle sinir oluyor. Evet, sinir oluyor. Bize kızıyor. Kızıyorsun ama bize. Ben Aydınlıyım. Siz nerelisiniz? Azra ve Melisa. Selamlar. Yiyebilirsiniz. Ay. Gel kucağıma. Kucağımda oyna. Gelecek mi? Ay benim çok ağrıyor. Nasıl böyle alayım seni şimdi? Hop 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 hop. Ay. Çok kilolu olduğun için seni artık taşıyamıyorum. Adı su kokular var ama yaptım mı acaba? Ay düşecek. Hı. Allah. Hmm. Yiyebilirsiniz ada suyu. <laughs> Anneannen gelmiş. Ailecim merhaba. Hoş geldin. Isırırım. Tamam atıyorum gel. Teşekkürler. Hediye paketi. <laughs> Tontiş bu annesi. Evet tontiş cidden. Ay teşekkürler Eylül'cüm.
<laughs> Bakıyor musun? <laughs> Anneannesi seni çok özledi Adasu. Teşekkürler. Evet, bana benziyor. <laughs> Şimdi babası 2 dakika sonra atlayacak, diyecek ki hangimize benziyor. <laughs> Atlayacak mı? Bakışlarını yiyeceklermiş bak senin. Abla yine de lokumlar lokumlar bana benzeyen bebemiş. Evet Batu. Ada suyu hepinize veriyorum. Yiyin geri getirin ama kızımı. Kardeşim ikiniz de çok güzelsiniz. Çok teşekkür ederiz. Bana da benziyor, babasına da benziyor. Teşekkür ederim. Sağ olun. Durgunlaştık be. Uyku mu geldi yoksa? Amin. Teşekkür ederiz. Adasının saçları uzasın, ona toka takacağız. Saçlarımız uzamadığı için bandana takıyoruz. Haniymiş. Oo. Kuzeni var. Ablalarımın çocukları var. Aydın. Sinirlenmez. Selam 55. Selamlar 55'te. 55 neresi? Anlamadım. Aa, aa, selam. Ayla nasılsın? Evet, Adoş artık kombin yapıyor. Hoş geldiniz. Aa, ee? Ada size şarkı söylüyor. Hmm. Teşekkür Saygılar. Selam. Abi konuşulmuyor şu an. Evet, oyuncağı kafanıza atarmış. Selam. Ver. Oraya mı ChatGPT indirdin yoksa? Evet, şarkı söylüyor anneannesi. Çok teşekkür ederim. Evet, Adasu çok tatlıyım de maşallah bana deyin de. Abla bebeğin teşekkürler. Bebeğin çok uzun ömürler versin. Gülüşü eksik olmasın. Amin. Çok teşekkürler. İnşallah. Hoş geldin Burcu. Benim de ne güzel adaşsınız. Evet, adası 4-5 ısırıklık var. Teşekkürler. Evet, güzel, anlamlı. Kısa. Ayla abla seni kısa savunuyor yine, gördün mü? <laughs> 6 aylık olacak. Bir hafta sonra. Teşekkür ederim. Sağ ol Ecren. Hoş geldin Azra.
Adası artık leoparlı giyiyor. Teşekkürler Aleyna. Bakınıyor aynen. Keyfi yerinde maşallah. Nereye bakıyorsun Adası? İnsanlar merak ediyor bak. Ay benim telefonum nerede? Bir yere attım ama. Uykum geldi resmen. Amin. Teşekkür ederiz. Dışarıya bakıyor. Rüzgar var ya.
Haber News 5'in çok değerli izleyicileri, sizlere 3 tane transfer bilgisi vermeye devam edeceğim. Galatasaray'da an itibariyle görüştüğü 3 tane futbolcu var. Bunlardan bir tanesi Bissouma. Bissouma ile Galatasaray yıllık 3 milyon euro maaş anlaşma sağladı.
Teşekkürler. Bakınıyor durgun durgun.
Dörtünde de artık son detaylar, son bilgiler konuşuluyor.
Değil mi Adası?
Diğer ikinci isme Akanji, Galatasaray City ile anlaşma sağlandı. Yaklaşık 15 milyon euro bir bonservis paketi var. Ama Akanji Galatasaray'ın son teklif ettiği maaşı geri çevirdi. 7,5 milyon euroluk bir yıllık maaş talep ediyor. Üçüncü bir ismi geçeceğim hemen, Silva Galatasaray Monaco ile anlaştı. Oyunculara giden son günleri Galatasaray'ın hafta sonuna kadar anlaşma.
Teşekkürler Fazlı. Sana abone olmuşlar bak. Ablasının ismini kim koydu? Hepimiz ortak beğendik koyduk. Annelerimiz babalarımız da beğendi. Annelerimiz babalarımızın da rızasını alarak öyle koyduk. İnşallah maşallah derseniz bir şey olacağını düşünmüyorum. Değil mi anneciğim? Hoş geldin Aysur. Teşekkür ederiz. Selamlar. Elif hoş geldin canım.
Hoş geldiniz. Suda ablişim var. Evet Elif'ciğim. Evliyim evet. Kocam yanımda. Suda ablişim. Ben de seni özledim Elif'ciğim. Maşallah diyelim, bir şey olmaz. Aşkım okuyorsun değil mi? Abi çok ses falan diyorlar ya. <laughs> Hoş bulduk abla. Hayret bu sefer evde. Hoş bulduk abla. Ada bugün evde kız. Evet evde. Aydın'dan açıyoruz yayını. Hoş geldin Mustafa. Burcucuğum, yorum yapmaya geldin yine sen. Hoş geldin. Sağ ol İpekçim. Ne yaptın? Neye soktun elini? Aşkım seni de çekeyim biraz. Ay, öperim bak, öpüyorum. Hoş geldin Zehra. Gel bakalım kime benziyormuş soralım. Gel soralım kime benziyormuş. Babası yemeğe geldi adası.
<laughs>
Tamam sakin ol, tamam kurtardım ben seni. 6 aylık olacak. İyi Derya'cığım, oturuyorum, sen ne yapıyorsun? Aa işte çocuğu kudurttun aşkım ya. 6 aylık olacak bir hafta sonra. Gelin ada suyu sevmeye siz de. Ada sakin ol kız yazmış. <laughs> Ayla. Babasına nasıl kızıyor aynen. Öyle çok harhur öpülmeyi sevmiyor. Merhaba Öykücüğüm. Hoş geldin Yunus Emre. Zehra bak abim demiş. İyiyim Elif'ciğim, sen nasılsın?
Pavarotti. Yerim seni ha, fıstık.
Teşekkürler Aykut. Teşekkürler Elif'ciğim. Sana da Poyraz nasıl? Abla sana çok benziyor. Evet. Bana da babasına da benziyor. İsmi Adasu.
Benim şarj yüzde kaç?
%2.
Birazdan kapatırız o zaman. %1'e düştüm kapat.
Tamam. Amin. Aykut teşekkür ederiz. Vay be ne kadar tatlı. Teşekkürler.
Poyraz sen de bizim yerimizi öp. Ay Mustafa yürüyen his.
Ne?
<laughs> Yürüyen his.
Biz koktuk ya.
Kafan çok kötü kokuyor. Kızın Adasu.
Yerim yerim seni. Yerim seni ha. Yerim seni.
Kızıyor sana.
Fıstık.
Ay şimdi gitmesen gidersen ağlayacak. Dur burada. İyisin ya. Babasının beli tutuldu da. Ne var orada Adasu? <laughs> Allah'ım ya.
İnşallah fırtına var vallahi. Bak.
Ay şimdi arabaya bir şey olmaz değil mi? Babasına benziyor yazmışlar. Babasına mı daha çok benziyor, annesine mi daha çok benziyor? Geçmiş olsun Mustafa abi diyor Elif. Teşekkürler Elifciğim. O da teşekkür ediyor. İsmim Sude. Mustafa abi hayat nasıl BA yazmış Ayla. Cevap ver.
Şimdi şarj yok da biraz şarj edelim telefonu. Ondan sonra açarız yine. Zaten dışarıda fırtına var.
Bana mı benziyor, annesine mi? Anneye yazmışlar ya.
Dışarıda fırtına var.
Selamünaleyküm. Aleykümselam Semih.
Evden de çıkamayacağız.
Hoş geldin. Annesine yazıyorlar canım. Oku buraları oku. Mustafa abi nasılsın diyor Elif. Elif de geldi.
Dur bak onlara havayı göstereyim.
Tohum kiminse ona benzer yazmış İbrahim.
Aynen. <laughs> Haklı. Fırtınaya bakın.
Çok telefonda belli olmuyor da bayağı var. Değil mi anneciğim? Kameramızı bize geri çevir. <laughs> Anneye benziyor maşallah. Bebek anneye ve babaya benziyor bence ikinize de. Manzaraya bakalım anne gözü.
<laughs>
Teşekkürler Defneciğim.
Yedi kapatıyoruz, şarj edelim hemen açarız.
Amin Aykut. Bebeği annem doğurdu Aykut sen mi?
<laughs> Yedi kapatıyoruz, açarız yine.
<laughs> Aynen biz kapatalım %1 birazdan açacağım tekrar. Hoşçakalın. Bir Adası'nın ayakkabılarını da göster. Adası'nın ayakkabılarına bakın.
Keşke kot pantolonunu göstersin. Sabah parka gideceğim.
Dedesi diyor ki yürüyüp diyor parka mı gidecek bu çocuk diyor. <laughs> Semih de yazmış aynı babası. Tamam Semih tamam babası hadi kapatıyoruz biz. Hoşçakalın.
Hadi kapat aç.
Annesi çok güzel. Teşekkürler Zehracığım. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bir saat açarız.